Bakar mısınız? Hesap. Peki efendim. Eve mi bırakayım sizi Bahar Hanım?
Hayır, Kadıköy Evlendirme Dairesi'ne gideceğim.
An ne? Anlamadım.
Kadıköy Evlendirme Dairesi, anlamayacak ne var? Gökhan'la buluşacağız da nikah günü almak için.
Abla süper bir haber bu ya. Niye daha önce söylemedin? Düğün hazırlıklarına başlıyoruz yani. Nerede yapacağız? Çırağan'da mı?
Ee, biz aslında düğün istemiyoruz. Sadece nikah yapacağız.
O da nereden çıktı şimdi ya? Ya sen küçüklüğünden beri düğününü planlarsın abla.
O günler çok eskide kaldı Berk. Şimdi her şey farklı. Biz kimseye yük olmak istemiyoruz. Gökhan'ın tabiriyle kendi yağımızla kavrulmayı öğrenmemiz gerekiyor. Zaten daha dedem de tam iyileşmedi.
Siz zaten yaza evlenmeyecek misiniz abla? O zamana kadar ikinizin de fikri bence değişir.
Berk bak, ben o evde Gökhan'la yaşıyorum ve böyle bir şey pek bana uygun değil. Bu yüzden bir an önce evlenmek istiyoruz. En yakın tarihte de nikah kıyacağız.
Tamam, haklısın. Ya çok da bir şey diyemiyorum ama böyle olmaz. Sen benim tek ablamsın. Düğününü görmek hakkım değil mi abla?
Bir tanem üzülme. Belki yaza yaparız bir düğüne, ne dersin? Berk, bir de senden ricam bunu kimseye söylememen, tamam mı? Ya dedem biliyorsun, kırılmasını ya da yanlış anlamasını istemiyorum.
Bana en azından nikah tarihini haber vereceksin herhalde.
Tabii ki hayatım, tabii.
Biraz daha dinlenin de meşk edelim artık.
İnşallah. Laf aramızda ben de çok özledim musikiyi.
Ya biz de çok özledik, biz de.
Hadi sağlıcakla kalınız.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle efendim, güle güle.
Hı hı.
Hadi babacığım biz de çıkalım mı? Defne gecikecek galiba ha?
Hadi çıkalım.
Hı?
Ben geldim.
Aa!
Hoş geldin cimcime.
Annem nerede anneanne? Ona öğrendiğimiz şarkıyı çalacağım.
Annen odasında çalışıyor, şimdi onu rahatsız etmeyelim. Sen bizimle gel istersen ha? Hem bak seni nereye götüreceğiz.
Kime?
Sürpriz.
Of.
Efendim Pınar.
Hah, ne haber Onur, çalışıyor musun?
Evet, şirketteyim.
Ne zaman bitecek peki işin? Yemeğe buraya gel diyecektim. Defne, yani Defne sana okuldan bir ödev gösterecekti de... İşte...
Pınar'cığım, bak önemli bir şey yoksa çalışmak zorundayım. Belki sabaha kadar burada olacağım.
Tamam Onur, tamam. Yok önemli bir şey, senin işine bak. Hadi kolay gelsin. Oh, aptal kafa. Seni arayan da kabahat zaten.
Ne karmış be. Az kalsın sakatlıyordun kendini.
Ya sen nasıl düştün? Ben odaya gidiyorum, tamam mı?
Tamam. Ben de dışarıda biraz güneşleneceğim.
Tamam, geliyorum.
Geç kalma sakın.
Nihan Hanım. Nihan Hanım. Faksınız geldi efendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Mehmet Fikri Bey, beni çok mahcup ettiniz. Buralara kadar yoruldunuz. Oysa ben biraz toparlayınca sizin ziyaretinize gelecektim zaten.
Sırası mı var bu işin evladım? Bizim de aklımız sendeydi. Fırsat bulduk geldik işte. Hem ailem için yaptıklarına teşekkür edemedim daha.
Ya artık bunları konuşmayalım. Çok şükür hepimiz iyiyiz.
Sen bunu çalmayı öğrendin mi? Hayır ama bunu çalabiliyorum. Gel bak sana ne göstereceğim Defne.
Eviniz çok güzelmiş Engin Bey. Zevkiniz, tertibiniz övgüye değer doğrusu.
Sağ olun.
Yani kim der ki bu evin hanımı yok, değil mi ama?
Şeref Hanım, bu evin bir hanımı var biliyorsunuz. İçeride misafiriyle ilgileniyor. Ee, ben misafirlerime ne ikram edeyim? Ne içersiniz?
Odamıza sonra çıkarız.
Nerede kaldın sen?
Söyleyeceğim. Ama kızma.
Tamam.
Atölyede bir sorun çıkmış. Onu çözmeye çalıştım.
Tamam tamam. Beni hiç sormamış say, ben de bundan bahsettiğini unutayım. Yoksa gece verdiğin sözü tutmamış olursun. Biz ne konuştuk seninle?
Ne?
İş yok dememiş miydik?
İş yok dedik.
Demin ne düşündüm biliyor musun? Sana yazdığım mektup vardı ya. Hapishaneye geldiğinde vermiştim.
Evet.
Ne yaptın onu?
Ne yapacağım? Yırttım attım.
Aman ya, çatma kaşlarını, kızdırmak için söylemedim. Şimdi okusak gülerdik herhalde.
Ben gülmezdim.
Ama o an gerçekten sana hiç kavuşamayacağımı sanmıştım.
Suçu üstüne aldığını öğrendiğimde o kadar çok kızdım ki Mehmet sana. Hiç sevmiyor beni dedim. Artık kaybettim dedim onu.
Ben de şimdi Gümüş benim yerimde olsaydı acaba ne yapardı diye düşündüm. Basiretsiz bir adamla koca bir ömür geçirebilir miydin? Bana saygı duyar mıydın o zaman? Hem hepimizin içeride kalmasının bir anlamı olmayacaktı. Suçsuzluğumun er ya da geç kanıtlanacağını biliyordum.
Gerçekten biliyor muydun Mehmet?
Bir kumar oynamak gerekiyordu. Ben de oynadım. Kaybettiğim de söylenemez.